Tayfun Bey, benzin aldınız mı?
Yo, almadım.
Neden?
E biz yüzde beş indirimli alıyoruz ya. Bir, bir gün önceden sıraya gireceğim. Ertesi gün daha indirimli almış oluyorum.
Çok saçma.
Sensin saçma. Ekonomistim ben.
Tayfun Bey, ağaç almamız lazım.
Niye?
Zam gelecekmiş.
Kaç liraymış?
sekiz yüz elli euro.
Almanya'da kaç liraymış?
yedi yüz kırk dokuz euro.
Almanya'dan alıyoruz.
Çok saçma.
Ekonomistim ben.
Tayfun Bey, kriptolar düşüyor.
Satalım o zaman.
Satılmaz düşerken. Tayfun Bey, kriptolar çıkıyor.
Alalım o zaman.
Alınmaz çıkarken.
Konuşma be, ekonomistim ben. Merhaba, Sapı Kredi Bankası mı acaba? Evet, benim beş milyon T L'lik bir kredi ihtiyacım vardı. Onun için başvurmuştum. Teminat olarak Kadıköy Caddebostan'da bir arazimiz var. Tapusu yok, Metaverse arazisi. Olmuyor mu? Teşekkür ederim. Ezgi'cim battık. Ekonomist battı.